Açıyorum.
Fokusumuz var. Saçımız başımız güzel.
Çok güzel oldu bu süveter ya.
Eskisi mi bu? Fark etmemişim eskisiydi.
He. Sen gerçekten bugün benimle aşırı derecede uğraşıyorsun ya. Sadece tek işin benimle uğraşmak.
Neden acaba?
Neden?
Çünkü tek eşim sensin.
Hayır.
Tek eşim sensin aşkım. Tek işim ve eşim sensin aşkım. Elimi havada bırakma.
Aa!
Sevdiğini dalga geçermiş aşkım.
Elleşme. Sürekli zekamla alakalı şakalara maruz bırakıp benim özgüvenimi zedeledin. <laughs> Ne yapıyorsun ya? <laughs> Ayrıca gömleğinizin kareleri aşırı küçük olduğu için sinirlerimi bozuyor.
Senin için büyütelim aşkım.
<laughs>
Yapay zekada.
Bu şekilde başka şeyler de büyüyor mu? <laughs> Bir tane süveter almışım. Bu bugün geldi. Çok hoşuma gitti. Hemen giydim. Teşekkür ederim. Yakıştı dediğinizi duyar gibiyim.
Çok yakıştı.
Ondan sonra üstümde de başka bir hırkam vardı, süveter değil. O da <laughs> siyahlı beyazlıydı.
O da çok yakıştı. <laughs> Oo.
Onat böyle yapıyor. Boşuna niye para verdin? Aynısını almışsın. Açıyorum artık, bölümü açayım diye gibi düşünüyorum hayatım, müsaadenizle.
Hı. Lütfen. Dur saçımı düzelteyim.
İstediğin kadar aşağıya çek oradaki boşluğu kap. Hoş geldiniz Değişikler kanalımıza.
Hello.
Ben Değişik Bir.
Ben Değişik 2.
Bugün sevdiniz, devamını istediniz diye sizin için eski fotoğraflarımıza Reaction 2 çekiyoruz arkadaşlar. Part 2, Part 2, Part 2. Papa. Bugün çok enerjiyim.
Aşırı enerjisin ya.
Az önce biraz da affedersiniz yemek gömdüm.
Bir tık böyle azaltsam mı acaba abi? Elini kolunu <laughs> bana çarpmasın diye.
Dinginleştiriyorum. Enerjimi baskılama yöntemiyle.
Aslanım nerede kaldık? Hangi fotoğrafımıza kaldık?
Nerede kaldık biliyor musunuz?
Benim yakışıklı olduğum, senin seksi olduğun fotoğrafta mı kaldık yoksa?
Bana kendini affettirmeye çalışma. Bana soktuğun lafların bir bir hesabını vereceksin. Ben dedim ki benim Laz damarımı çıkarma dedim. Bana böyle yaptı. Uy!
Çok iyi espri değil mi?
Şakanın kalitesi sus.
Çok iyi espri değil mi?
Şakanın kalitesizliğine bak.
Uy dedim, öyle demedim. Ama gözükmüyor. Çok iyi.
Yavaş bas. Sen ayı gibi smaç basarsın, bileğim acır.
Şaşı gibi sağa sola bakmamıza gerek yok aşkım. Hadi böyle çıkıyorum bakma. <laughs> Hadi lan.
Ya gülmem geldi. 2, 1.
Böyle tutuyor. 3 2 1.
3, 2, 1. Orman ormanları.
Evet.
Biz balayında biliyorsunuz ki ecnebi yerlerine gittik. Orada Kara Orman diye bir yer var arkadaşlar. Almanya'nın güneyi miydi o?
Güney batısı.
Böyle eski trenler var, böyle çuf çuflu trenler.
Çuf çuflu tren.
<laughs> Tren kopuşlarda.
<laughs>
<laughs> Tren kopuyor.
Hakikaten ama ilk trenler abi. Buharlı tren yani.
He aynen.
Böyle vuuu diye ses çıkıyor.
He. Aynen. Şeyi var. Adam iniyor. Durağa bağırıyor, düdüğünü üflüyor falan. O stil bir şey.
Her şey en eski stil yani. Vallahi nostalji filme düşmüşsün gibi böyle.
Aynen. Aynen. Böyle başta bir güzel geliyor. 15. dakikadan sonra sırtın ağrımaya başlıyor. Eski tahta koltuklar.
Çünkü iki tane tahta koymuşlar oturmak için.
Tahta banklar var yani, sandalye, koltuk yoktu yani, tahta bank vardı.
Aynen.
Oradayız. O tam kara ormanın içinden geçiyor o tren.
Evet.
Affedersiniz öpeşmeştik. Onun fotoğrafı ama diyorlar ki oralar karla daha güzel oluyor.
Evet ya, karda görmek lazımdı.
Karda görmek.
Bir de orada etkileyici olan neydi? Son dakika yetiştik aşkım. Tam aynen.
Koşarak yetiştik. Zaten ben evlendiğim günden beri bir yerlere koşarak varıyorum Onat Bey sayesinde, sağ olsun.
Bir bakmışız yaşlanmışız koşarak. Bastonlu koş. <laughs> Bir yerlere son trenin önü kesin duruyoruz.
Beni bırak sen devam et. Koyar mısın? Koyar mısın hayatı bardağı düşerimi koyar mısın?
Salyalarını temizle önce.
Koyar mısın? Sen tut bu sefer, adil olsun.
3, 2, 1. 3, 2, <laughs> iyi misin? Ben basmasaydım.
Tamam.
Burası Maçka. Evlendiğimiz yer. Küçük Çiftlik Park.
Küçük Çiftlik Park.
Burada da bir festivale gitmişiz. Coffee Festival.
Ha, evet, her sene yapılıyor.
İstanbul Coffee Festival.
Biz ilkine gitmiştik.
Aynen. Bardan dolaşıyorsun. Küçük küçük bütün filtre kahvelerinden alıyorsun.
Alıyorsun, çarpıntın tutuyor, sonra çıkışa doğru kalp krizi geçiriyoruz.
Beleşe kahve içip gidiyorsun.
Bizim gibi aç köpek gibi bütün tezgahları denersen. Güzeldi. Ben Küçük Çiftlik Park bence en güzel konser alanlarından biri ülkedeki bu arada.
Aynen öyle. Böyle festival alanlarından biri.
Festival alanı olarak evet.
Biz o sırada tabii sadece Nescafe ikisi bir arada, üç bir arada içiyoruz. Granül kahve.
<laughs> Granül kahve.
Gidince böyle her yere 3, 2, 1.
Evet.
Ben zaten hatırlamıyordum.
Bu Onat'ın benim ne tarafından kuzenlerimin hepsiyle tanıştığı ilk akşam yemeği.
Neresi? Aa, nerede?
Taksim'de Parole diye bir yer vardı.
Aa, parole, parole, parole.
Tramvaya yanı. Parole. Sus, inanmam sana. Parole, parole, parole.
Parole.
Konuşma.
Gökyüzünde sıkıştırmış yıldızlar gibisin aşkım, öyle vardı ya. Okumaya doyamadım aşk kitabı gibisin.
Ya yalan. Palore.
<laughs>
Onlarla Onat ilk defa tanışmıştı. Yemek yemiştik. O şekil.
İyi bir izlenim verebilmiş miyim aşkım?
Güzeldi. Yani
3, 2, 1. Bereket Tanrıçasının önündeyiz şu an aşkım.
önemli Anadolu topraklarında olduğumuz aşikar.
<laughs> Burası neresi biliyor musun?
Neredeyiz ay? Hayır.
Çatalhöyük.
He, Konya.
Hatırladın mı?
Ana, hatırladım lan.
Tabii o zaman şey yoktu. Şu anki yerleşim biriminin ismi ne? Yok mu değil? Neydi? Ha, evet.
Göbekli Tepe o.
Şu an Göbeklitepe yoktu o zaman.
Ama Göbekli Tepe hikaye olarak daha etkileyici olabilir ama burayı çok güzel yapmışlardı.
Evet.
Orada mesela yaşam alanlarını falan yapmışlar. Şimdi sen söyleyince hatırladım.
Değil mi?
Bölüm bölüm böyle işte avlanan etler şurada pişiriliyor. Yok kadı şurada bekliyor falan filan. Burası daha güzel.
Evleri mesela çatıdan giriyordunuz.
Ay evet.
Eski yerleşim şeylerinde bu çadırlardan sonraki yerleşim birimine tekabül ediyor.
Evet.
Gerçekten çok etkileyiciydi ya.
Çok etkileyici. Mesela Göbekli Tepe'de o hikayeyi bilirsen etkilenirsin. Yoksa oraya biz gittik yani ne bir yazı var ne bir şey, hiçbir şey anlamazsın yani.
Aynen, bir de klasik bir tane görevli var orada. He, buraya mı geldiniz? Nereye geldiniz?
He.
Dünyanın neresi yerim? He, bir kişi var orada görevli. Tamam açayım o zaman kapıyı, gidin bakın.
Evet. Aynen öyle.
<laughs> Bu bileydi.
Ne yazı var ne bir şey var. Ama burada o yaşadıkları şeyin örnek planını yapmışlardı. O yerde deneyimliyordun yani.
Evet.
Giriyordun işte içeriye, evi görüyordun falan filan. Buraya gidin yani. Devam et Onatçım.
Wow.
Onatçım bas. Konuşma.
Konuşma.
3, 2, 1.
Hatırladım. Ekonomik kriz ve pandemide işsiz kaldığım ve Onat'ın da 3 gün falan ya hasta geliyor gelmiyor gibi bir haldeyken yapmamız gereken ev alışverişinin faturası.
Aylarca yapmayıp evlere kısıldığımız gün çıkıp hücum etmiştik ya böyle. Her şeye bir kere alalım.
Niye öyle bir dönem olmuştu? Sanki marketler kapanacakmış gibi gidiyorduk, donmuş yiyecekler alıyorduk böyle haftaya pişiririz falan diye.
Aynen.
Hatırlıyor musun onu?
Çok kıyamet senaryosu çok şey yapıyoruz ya biz.
Böyle şey bir dönem olmuştu ya, sıkıntıdan herkes evde ekmek yapıyor. İşte herkes evde pizza yapıyor.
Aynen.
İlk 2-3 ay çok iyi gelmişti.
Evet.
Hepimiz evdeyiz ve fresh. Ama sonra yavaş yavaş Allah belasını versin demiştik yani.
İşte tuvalete gidiyorum. Eşim. Yatak odasına gidiyorum.
Çıkarım eşim bakıyorum eşim.
Eşim. Eşim.
Bizim evliliğimizin senesinde olmuştu değil mi?
Nesnete gel. O yüzden bize soruyorlardı kaç yıllık evlisiniz. Ben 1 demiyordum. 3 diyordum. Hissettiğimi söylüyordum.
Ben de 10-20 diyordum. Evet. Devam edelim değerli eşim.
3, 2, 1.
Ayı. Tamam. <sighs> Anlat canım. Bu şey spor yapıyoruz.
Aynen öyle. Nerede? Yıldız Parkı'na çok yakınız.
Ormanda.
Eski evimizde, yeni evimizde çok yakın Yıldız Parkı'na.
Evet.
O yüzden çok mutluyuz bu konuda. Sabah yürüyüşlerimiz. Keşke her sabah yapabilsek tabii ama yapabildiğimiz kadar. Ama güzel bir sabah yürüyüşünden birbirimize yükseldiğimiz orman, doğa, Dali ve aşkım.
Upsi. Köpeğiniz varsa böyle şeylere daha çabuk motive oluyorsunuz. Hiçbir şey olmasa çocuk yürüsün diye gidiyorsun yani.
Evet. Gerçekten öyle ya.
Ama ben mesela hızlı tempo yürümeyi seviyorum. Onat koşmayı seviyor. Onat koşucu. Ben böyle fıt fıtı yürürüm. Postacı gibi yürürüm. Kısa bacaklarla yürürüm. Siz.
Fotoğrafa gel. Aynı anda bu aynı anda basılmaya hak eden fotoğraf.
Koyum.
Hanım köylüyüm ben de artık benim de köyüm sayılır. Oğlum ilk çıktığımız yayla burası.
Pokut muydu?
Evet.
Sen anlat değerli eşim.
Abi şaka gibi yani ben hayatımda yayla görmemişim. Evleniyorum diyor ki burası benim yaylam diyor. Beni çıkartıyor çıkartıyor. Her çıkışımda farklı bir şey. Bir tane bir keçi görüyorum böyle. Müthiş bir boynuzu var, şeyi var falan. Hiç görmediğim şeyler böyle dağ keçisi. Bir anda gidiyorum doğa değişiyor, yeşil değişiyor, bakir ormanlar. Çıkıyoruz abi bulutlar aşağıda falan kalmış. Manyak bir olay yani, anladın mı?
Kütüğünü güzel yere aldırdım değil mi?
Evet vallahi öyle. İsviçre'de ben ta 2000-3000 kilometreye çıktım. Böyle bir şey görmedim yani.
Böyle bir şey yok değil mi?
3, 2, 1.
İllüzyon Müzesi.
İllüzyon Müzesi.
Evet, değerli eşimle böyle abidik gubidik yerlere gidip fotoğraflarımızı çekmeye bayılırız.
Evet. O zamanki İllüzyon Müzesi'nin müdürü Eralp abimize de selamlar, öpücükler.
Selamlar. Evet. Burası çok güzel, gidebilirsiniz. Taksim'de hala Şişhane'de.
Evet.
Şişhane'de. Buraya girip fotoğraf çekin.
Bir anda böyle zaten popüler oldu. Bir anda doyum noktasına ulaştı falan.
Evet.
Bu hızlı oldu. Sonra insanlar soğudu.
Herkes o renkli ışıklı odada profil fotoğrafı çekmeye başladı falan.
Benimki hala orada.
Ha öyle mi?
Evet.
Ha evet, orası da güzeldi. Oraya gidip foti moti işlerine girebilirsiniz. Eğlenceli bir yer.
3, 2, 1.
Sen anlat canım.
Kapadokya.
Kapadokya.
Yeraltı şehrinden çıkmışız.
Evet.
Peri bacalarının, küçük küçük peri bacalarının olduğu doğa şekillerini görüyoruz. Çok güzeldi be abi.
Ya çok güzeldi ama bence biz yanlış mevsimde gittik.
Ama kışın, ama baksana orada kışın dokusu apayrı be aşkım.
Ya apayrı ama ben çok kötü hasta oldum, burnumdan geldi. Ya Kapadokya çok güzel, benim bir tane güzel anım yok gibi bir şey yani.
Ya İç Anadolu. Aslı sürekli böyle 3 tane montlu böyle üşüyor.
Evet gerçekten inanılmaz hasta olmuştum. Çok soğuktu.
Değdi mi?
Ya değdi ama ben şeyi demek istiyorum.
Değdi mi?
Soğuğu çok sert. O yüzden yani bence baharda falan gidin.
Evet. Kışın ayrı bir dokusu var. Yani bu kışın burayı görmeden ölmek istemezdim.
Evet. Evet tamam, istediğiniz zaman gidin ya, karışma. Ama yani
<laughs> Yeter ki onat sussun. Siz istediğiniz zaman gidin.
ya bir noktada öyle evet. Yazın gidilmez ona. Bir tane bile ağaç yok.
Evet.
Bir tane yeşillik yok.
Aynen.
Yani Gölge yok yani. Hiçbir şeyin altına giremezsin. O yüzden mesela yazın bence asla gidecek bir yer değil. O yüzden bence baharlar. Sana söz yine baharlar gelecek.
Lar gelecek.
Geçen videoda da mı söylemiştim? Olsun, bir daha söyleyeceğim. Lütfen turistik alanları azaltsınlar. Çok sinir bozucu şeyler var. Balonlar çok pahalı. Yerli turiste bir öncelik yapılması lazım.
Evet.
Bir de oraya buraya saçma sapan develer susuz kalmış, aç kalmış hayvancağızlara bakamıyorlar. Güneşin altında develeri fotoğraf çekilmek için bekletiyorlar. Ben bunları yanlış buluyorum.
Ya develer tabii buna biraz daha şey olduğu için, bu forma yakın oldukları için.
Abi hayvan dayanabiliyor diye ne gerek var biz fotoğraf çekeceğiz diye aptal aptal hareketler.
Yani sınırını zorluyorlar ki evrimleşsin diye deveciğim.
Onat Bey bu şekilde ilerleyemeyiz hayatta.
Çok basit. Ya balona tabii ki binmedik. Yani bu şeye hizmet aynen.
Binemedik. Paramız yetmedi.
Yok paramız olsa da hizmet edemeyiz bu şeye yani.
Evet abi, böyle saçma bir şey olamaz ve o çok tehlikeli bir şey. O kadar fazla sürümden kazanmak için fazla balon uçuruyorlar. Balonlar havada birbirine hafif hafif çarpıyor şöyle balonlar.
<laughs> Bir sonraki fotoğraf.
Böyle bir şey yok yani.
Evet. Hazır mısın? 3, 2, 1.
Ne kız bu? Ne bu?
Neresi burası?
Bisiklet sürdüğümüz büyük ada.
Evet. Seninle bisiklet sürdüğüm zaten iki yer var aşkım. Bisikleti o kadar sevmiyorsun ki. Büyükada. O daha eski. Burası yazın gittiğimiz yer.
Büyükçekmece.
Hayır. Florya sahil.
He, Floresel dondurma yemeye gittim.
Evet.
Beni dondurma diye kandırıp 6 saat bisiklete bindirdi.
Babam bizi sırf karşıdan o Florya dondurmasına götürürdü. Hala ben de Aslı'yı götürdüm. Sonra da bisiklete bindik. Sahilde dolaştık.
Ben bisiklete binmeyi hiç sevmem.
Dedik.
Binebilirim ama sevmem.
Düşebilme korkusu.
Sevmem bisiklet. Amsterdam'da kalp krizi geçirmiştim. <laughs> Her yerden bisiklet çıkıyordum. Mahvolmuştum.
3, 2, 1.
Buna zaten hatırlamayan ölsem. Öp beni. Aferin. Nişanımız.
Sözümüz nişanımız beraber.
Evet, biz de zaten öyle mekan falan tutmadık bu arada arkadaşlar. Söylemişizdir. Onatlar beni artı bir evimizde yaptık hayatım.
Çünkü Aslı'nın sarayında yaptık. 35 kişi sığdı mı sığdı?
Sığdık çok şükür.
35 kişinin.
35 olur mu? 45'tik.
Ciddi misin?
Tabii sırf benim tarafım 35'ti zaten.
Oo. Ben geri kalan 10 kişiyi görememişim o <laughs> hikayede. Siz de mi buradaydınız ya?
Biz öyle mekan tutmamıştık da Onatlar beni istemeye geldiğinde hop hoppa combo falan şeklinde söz, nişan, Allah ne verdiyse ismini ne koyduysanız hepsini yapmıştık hayatım. Güzeldi bence, temizdi.
Hiç fena değildi.
Bir gün yorulduk, bitti, lanet olsun.
Gerçekten öyle. Ama güzeldi, zevkliydi ya.
Ben yok ya, ben hiçbir ritüeli sevmiyorum.
3, 2, 1.
Ay basacaktım, kaçırdım.
Aşkım sen bizle ilgili neler hatırlıyorsun? Nişanımız dışında. Onu da hatırla bir zahmet ya.
Onu da elbiseden çözmüşüm değil mi?
Aynen.
<laughs> Nişan.
Kaç kere takım elbise giydim hayatımda? 2 kere. O biri orada zaten.
Evet. Ben bunu hatırlayamadım değerli eşim.
Şaka gibi yani. Üzerimizde Beşiktaş kartları var bebeğim.
Maç mı? Maça mı gittik?
Sen de maça gittik mi hiç?
Gitmedik.
Oha şaka gibi lan. Burada siyah beyaz diye bağırmışlığımız var.
Ay eskisi gibi bilet alıp rahat rahat girebilsek ki hiç kimse üşenmez maça gider yani.
<laughs> Aslı testere fırlattığı için mimlenmek istemiyor orada. Beşiktaş'ın müzesi vardı ya.
He.
Stada da giriyorsun, müzeleri, kupaları, teknik direktörleri, formaları.
O zaman izliyordum maçları bayağı.
O zaman Michael Jordan demiyordun yani.
Bu bugün bana kaçıncı benimle dalga geçiyor. Gerçekten evden çıktığımız andan beri benimle uğraşıyor.
Bazı günler vardır. Kocana şükredersin seni dalga geçtiği için.
Ne alaka? Bak gerçekten önyargılı davranmadım. Dedim ki söylediği cümleyi anlamaya çalışayım.
Peki bu senin önyargılı davranmamış halin mi? Ama komik ol.
Komik değil. Komik değil.
Yemin ederim buna çok gülecek. <gasps> Buyurunuz bu zevki sana bir daha.
Bak al zili.
Buyurunuz, bu zevki sana bahşediyorum.
Şimdi Pizza Days diye bir yer var. Sadece iki yerde şubesi var. İkisi de anasının nikahında. Biz oranın pizzasını acayip seviyoruz. Aklınızda olsun. Neyin içindeydi? Atrium.
Atriumun içinde.
Atriumun içinde. Bir tek onun için gidiyoruz. Pizza yiyip oradan uzaklaşıyoruz zaten. O muhitle hiç işimiz yok.
Evet, çok iyi.
Bu da orada Flore sahili biliyorsunuz. 10 numara 5 yıldız. Oraya gitmiştik. Bagajdan yemek suretiyle pizzamızı yemiştik.
Çok iyiydi.
Çok güzel. Şu an gerçekten aşırı canım çekti. Bu içeriğin devamını istiyorsanız bunları da belirtmeyi unutmayın.
Aynen. Başka fikirleriniz varsa da söyleyin.
Evet, aşağıda konsept fikirler de verebilirsiniz. Discord'umuzu unutmayın. Haftada 2 gün Twitch'te yayındayız. Bizi yalnız bırakmayın. Abone olduğunuz için teşekkür ediyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Onat bana biraz daha şaka yapıp dayak yemeden videoyu kapatıyorum.
Bence de kapatmalıyız.